Bir zamanlar yeşillikler içinde, renkli evleriyle bilinen bir kasabada Ellie adında küçük bir kız yaşarmış. Ellie'nin en büyük hayali, bir gün dev bir çikolata fabrikasını gezip, kendi çikolatasını yapabilmekmiş. Annesi her sabah Ellie'ye bir dilim çikolatalı ekmek verirmiş ve Ellie her lokmada bir gün çikolatanın sihrini keşfedeceğini hayal edermiş. Bir gün Ellie, arkadaşları Leyla, Arda ve Can ile birlikte okuldan dönerken büyük bir duyuru görmüşler. Kasabanın hemen dışında bulunan çikolata fabrikası, ilk kez çocuklar için kapılarını açıyormuş. Ellie gözlerine inanamamış. "Bu bir rüya olmalı," demiş heyecanla. Leyla ise, "Birlikte gitmeliyiz. Orada kendi çikolatalarımızı yapabiliriz," diye eklemiş. Ellie hemen eve koşmuş ve annesine durumu anlatmış. Annesi ona tatlı bir gülümsemeyle bakmış. "Tabii ki gidebilirsin tatlım, arkadaşlarınla birlikte harika bir gün geçireceksin," demiş ve ona pembe bir elbiseyle en sevdiği kurdeleli tokasını vermiş. Ellie annesine sarılıp teşekkür etmiş ve ertesi gün sabahın ilk ışıklarıyla çikolata fabrikasına doğru yola çıkmışlar. Kasabanın hemen dışındaki ormanın arkasında yer alan çikolata fabrikası, Ellie ve arkadaşlarını bekliyormuş. Büyük kapılar, rengarenk şekerlerle süslenmiş, pencerelerinden ise sıcak çikolata kokuları yükseliyormuş. Fabrikanın kapısında M.R. Kakaolu adında yaşlı, tatlı bir adam duruyormuş. Üzerinde beyaz bir önlük, başında büyük bir şapka varmış. Güler yüzle Ellie ve arkadaşlarını karşılamış, "Hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizi çikolata dünyasında unutulmaz bir yolculuğa çıkaracağım." Ellie ve arkadaşları büyük bir heyecanla içeri girmişler. İçeri adım atar atmaz, dev çikolata çeşmeleriyle dolu bir salonla karşılaşmışlar. Çeşmelerden sütlü, bitter ve beyaz çikolata akıyormuş. Ellie hayranlıkla çevresine bakarken, M.R. Kakaolu onları fabrika turuna başlamaları için yanına çağırmış. "Burada gördüğünüz her şey çikolatadan yapılmış," demiş M.R. Kakaolu. "Duvarlar, masalar, hatta şu dev saat bile." Gerçekten de her yerde çikolatanın izleri varmış. Duvarlardaki resimler çikolata kalıpları ile yapılmış, masalar ise kakao çekirdeklerinden oyulmuştu. Ellie'nin gözleri büyülenmişti. İlk durak, çikolata makinelerinin olduğu dev bir oda olmuş. Burada çikolata kalıpları dökülüyor, şekillendiriliyor ve ardından fırınlanıyormuş. M.R. Kakaolu, çocuklara makinelerin nasıl çalıştığını gösterirken, küçük çikolata perileri birden havada uçuşmaya başlamış.
Bunlar da bizim özel yardımcılarımız, demiş Mr. Kakaolu. Bu minik periler, çikolataya tatlı bir sihir katıyorlar. Ellie ve arkadaşları, perileri büyülenmiş bir şekilde izlerken, bir yandan da kendi çikolatalarını yapma hayalleri kuruyorlarmış. Leyla, çikolata yapmak gerçekten sihirli bir işmiş, diye fısıldamış. Arda ise, acaba biz de bu sihri öğrenebilir miyiz, diye sormuş merakla. Mr. Kakaolu gülümsemiş. Tabii ki, bugün kendi çikolatalarınızı yapacaksınız, demiş. Çocuklar bu haberi duyunca sevinçle zıplamışlar. Her biri önlüklerini giymiş ve büyük çikolata kazanlarının başına geçmişler. Ellie, içine fındık ve çilek parçaları eklemeye karar vermiş. Bunlar benim favorilerim, demiş mutlu bir şekilde. Leyla, rengarenk şekerlemeler eklemeyi seçmiş. Arda ise karamelli çikolata yapmanın peşindeymiş, Can ise fıstıklı ve Hindistan cevizli bir çikolata tasarlıyormuş. Herkes kendi özel tarifini yaratırken, makineler durmaksızın çalışıyor, fabrikadan tatlı kokular yayılıyormuş. Çikolatalar hazır olduğunda, çocuklar ürünlerini büyük bir merakla tadına bakmışlar. Her biri farklı bir lezzet yakalamıştı. Ellie'nin çikolatası hem fındıklı hem çilekli, Leyla'nın çikolatası rengarenk şekerlemelerle kaplıydı. Arda'nın karamelli çikolatası ağızda eriyordu, Can'ın fıstıklı çikolatası ise çıtır çıtırdı. Çocuklar çikolatalarını yerken, Mr. Kakaolu onlara büyük bir sürpriz hazırladığını söylemiş. Çocuklar çikolatalarını yerken, Mr. Kakaolu onlara büyük bir sürpriz hazırladığını söylemiş, demiş. Ellie ve arkadaşları merakla Mr. Kakaolu'yu takip etmişler. Bahçeye adım attıklarında gözlerine inanamamışlar. Ağaçlar çikolata yapraklarıyla kaplıydı, çiçekler çikolatadan yapılmıştı ve etrafta şekerlemelerden oluşan küçük hayvanlar koşuşturuyordu. Ellie ve arkadaşları bu tatlı dünyada kendilerini kaybetmişlerdi. Çikolata yapraklarını toplayıp yiyorlar, şeker hayvanlarla oynuyorlardı. Mr. Kakaolu gülümseyerek onları izliyormuş. Çikolatanın sihri sadece tadında değil, demiş. Çikolata paylaşınca daha tatlı olur. Günün sonunda çocuklar ellerindeki çikolata sepetleriyle fabrikadan çıkarken, Mr. Kakaolu onlara birer küçük paket vermiş. Bu küçük hediyeler sizin, çikolata sihrini unutmayın, demiş. Ellie eve döndüğünde o kadar mutluymuş ki hemen annesine gün boyunca yaşadıkları her şeyi anlatmış. Anne, çikolata sadece tatlı bir yiyecek değilmiş. Arkadaşlarınla paylaşırsan sihirli oluyormuş, demiş. Annesi de gülümseyerek Ellie'ye sarılmış. Evet, tatlım. Hayattaki en güzel sihir, paylaşmak ve sevdiklerinle birlikte olmak.
O günden sonra Ellie ve arkadaşları, çikolata fabrikasındaki maceralarını hiç unutmamışlar. Çikolatanın tadı kadar arkadaşlıklarının da tatlı olduğunu öğrenmişler. Ve böylece Ellie'nin çikolata dolu macerası burada sona ermiş. Ama kim bilir, belki de bir gün başka bir tatlı yolculuk onları bekliyordur. Masal bitti, tatlı günler kaldı.